Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nın yeni bir teknik analiziyle karşınızdayız arkadaşlar. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. A K D'sine falan her şeyine bakacağız. Bilanço yayını da olacak. Ee, yarın gerçekleştireceğiz bilanço analizini istek doğrultusunda. Ee, bir bilanço analizi de yapacağız. Biliyorsunuz küresel piyasalarda ciddi bir sıkıntı. Bu sıkıntıyla beraber Borsa İstanbul'umuzda da özellikle dün başlayan e, sert satış e, bugün de devam etti, nispeten etti diyebiliriz. Yukarı yönlü tepki hareketi verebilsek de birçok hisseyle beraber endeksimiz bu tepki hareketinde kalıcılık sağlayamadı. Şimdi buradaki genel bir görüntüye bakalım arkadaşlar. E, ya benim dikkatimi ilk çeken iki tane durum var. Bir, şurada süre gelen bir yıllık kanalın kırılımı, şelale kırılımı hatta. İki, düşen kanalın bu şekilde kırılımı. Yani ard arda iki tane önemli kanal trendlerinde kırılımlar gerçekleşti Türk Hava Yolları'nda. Ve bu kırılımlar neticesinde de baktığımız zaman da iki yüz günlük ortalama teması bulunuyor. Şimdi iki yüz günlük ortalamaya en son Türk Hava Yolları ne zaman temas etmiş? Buna bir bakacağım. Yani şu bölge işte yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir pandemiyle beraber oluşan düşüş trendinin son demleri. O dönemden bu yana, yani yaklaşık üç yıllık süreçte biz ilk defa buraya temas ediyoruz. Bunun ne demek olduğunu şöyle açıklayayım. Biz iki yüz günlük hareketli ortalamayı değer bölgesi, teknik anlamda değer bölgesi olarak takip etmekteyiz. Eğer böyle bir kapanış durumuyla beraber buraya bir temasımız olmuşsa Türk Hava Yolları için e, teknik anlamda dip seviyelerin alarmını çalması lazım. Ancak bakıyoruz negatif kırılım, negatif kırılım, zaten ortalamalar negatifte e, yer alıyor Ichimoku bulutuyla beraber. E, buraların dip olup olmayacağıyla ilgili net bir şey söyleyemeyeceğiz. Çünkü çok fazla negatif kırılımlar oluştu kısa vade içerisinde, bir haftalık on günlük periyotlar içerisinde. Bizim burada neyi takip etmemiz lazım? Öncelikle şu kanalın en azından içerisine dönmeliyiz tekrardan. Bugün bir atak gerçekleşti ama üstüne bir kapanış olmadı. Daha sonrasında burada merdivenle beraber bir yükselen kanal gerçekleştirmesi, bu yükselen kanalla tekrardan üç yüz lira bandının üstüne çıkması gerekmekte Türk Hava Yolları'nın. Şöyle dolar bazlı grafiğine de bir bakalım. Dolar bazlı zaten iki yüz günlük ortalamanın altında seyretmekteyiz. Net bir şekilde. Ee, bu noktada Yani en azından dokuz dolara doğru hareket gerçekleştirmesi lazım. Bu dokuz dolarlık hareket neticesinde bir nebze olsun daha tekniğinin düzeldiğiyle ilgili konuşabiliriz. Saatlik periyottan algoritmamıza bir bakalım. Algoritmik analiz tarafında da yani şu gap'te açılıştan sonraki süreçte hala bir konsolidasyon probleminin olduğunu görebiliyoruz. E, yarın da bir geçsin, bir bakalım. Ama dediğim gibi buralarda kalması, özellikle günlük periyotta şu e, iki yüz yetmiş altı nokta doksan dört seviyesi olan iki yüz günlük ortalamanın altına sarkma olayı gerçekleşirse Türk Hava Yolları'nın çok uzun vadede e, yapmadığı negatif kırılımı yapmış olduğunu söyleyebileceğiz. E, o yüzden buralar önemli. Yukarı yönlü hareketliliklerde ilk direnç noktası da iki yüz seksen yedi lira olacaktır. Buraları bu şekilde takip ediyor olacağız arkadaşlar. Dedikten sonra da bir de A K D'sine bakalım. iki günlük iki günlük A K D'sinde ilk beş alıcı yaklaşık sekiz yüz bin lot ile Garanti Bankası, İş Bankası, Q N B, Ziraat ve Oyak şeklindeyken ilk beş satıcıda BOFA bir milyon üstüne lot çıkmış Türk Hava Yolları'nın iki yüz seksen beş buçuk lira maliyet ile. H S B C iki yüz yetmiş iki lira maliyette bugün özellikle büyük ihtimalle, özür dilerim dün sekiz yüz elli yedi bin lot çıkmış. Zaten H S B C bir milyar liranın üstünde lot çık, e, T L çıkmış. bir milyar liranın üstünde para çıkmıştı dün. Denize bakıyoruz, yatırım finansmana bakıyoruz, T E B'e bakıyoruz. Yani genel anlamda e, yabancı ağırlıklı bir satış dalgası Türk Hava Yolları tarafında gerçekleşti. Bu iki günlük periyot içerisinde bunu da söylemiş olalım. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.